Şimdi arkadaşlar bir de fat kasa deneyelim. Gördüğünüz gibi kasamızın modeli bu. 50.000 serisi. Bunda çip var arkadaşlar. Deneyelim. Umarım bunu da sıkıntısız bir şekilde açarız oyunlarımızı. Bağlantıları değiştirip devam edelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PlayStation 2 fat kasayı deniyoruz. Şimdi bunda zaten bunun adaptöre gerek yok. Adaptörü çıkardık. Direkt bağlantıyı yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen bir orijinal oyunu bir takalım. Bunu takalım. Cihazımızı biraz geri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deniyoruz. Şimdi oyunumuzu taktık, orijinal oyunumuzu. Cihazımızı şöyle bir öne alalım. Bir reset atıyoruz cihazımıza. Evet arkadaşlar, reset attık cihazımıza ve açmadı. Şimdi cihazımıza bakalım bir. Evet, açmadık. Şimdi arkadaşlar bu PlayStation 2 oyun konsolumuz bildiğiniz gibi çiple, bahsettiğim gibi sorunsuz bir şekilde gözü de çalışıyor. Şimdi cihazımızı komple kapatıyoruz. Nasıl açacağımızı göstereceğiz. Orijinal oyun taktık içerisine. Şimdi <clears throat> neydi? Power tuşuna basıyoruz bir kere. Açılırken bir sefer reset, 3 sefer reset veya cihazı açtıktan sonra resetliyoruz ve bakıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunların hangisi tutarsa ona göre konsolunuzda siz de o şekilde kullanabilirsiniz o özelliği. Şimdi power tuşuna bir sefer bastım. Açılır açılmaz bir sefer reset yapacağım. Olmazsa 3 sefer reset. Cihazımızı komple kapattım. Tekrar olmadı. Cihazımız açılıyor. Bir sefer resete bastım. Açacak mı görelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu fat kasa. Fat kasa bir konsolumuz. Ve çipli bir konsolumuz. 3 reseti deneyeceğim arkadaşlar bu sefer de. Kapattım. Açtım.
Arkadaşlar görüntü kablosu sanırım yerinden oynuyor. O yüzden gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, cihazımızı kapattık. Tekrar açtık. Görüntü gelir gelmez 3 sefer reset yapacağım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açıldı. Tekrar gösteriyorum. Ön tarafını göstermeyeceğim. Çünkü kaldırdığım zaman bu arkasındaki görüntü kablosu yerinden oynuyor. Bunu alt tarafa yaptıkları için, direkt yere temas ettiği için görüntü gelmiyor. Görüntüde sıkıntı çıkarıyor. Şimdi cihazı kapattım. Arkadaşlar açarken görüntü gelir gelmez reset tuşuna bir kere basıyorum. Bir kere bastım. Yani bu benim cihazımda normalde 3 resette kabul etti. Siz ona göre denersiniz. Onu göstermek için. Evet, tek resette kabul edecek mi? Evet arkadaşlar, kabul etmedi. Bekleyelim bir. Şu an diski okuyor diyor. Evet, okudu ve kabul etmedi. 3 reseti deneyeceğim şimdi. 1, 2, 3. İlk görüntü gelir gelmez 3 reset yaptık. Arkadaşlar dediğim gibi bazı cihazlarda direkt otomatik olarak açabilir. Bilginiz olsun. İlk otomatik deneyin. Evet arkadaşlar, fazla uzatmanın anlamı yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde FAT kasada 3 reset yaptığımız zaman direkt olarak açacaktır. Bilginiz olsun. Orijinal çipli bir cihazımız var ve orijinal oyunu denedik. Şimdi cihazımızı, oyunumuzu çıkaralım ve kopya bir disk takalım. Şöyle biraz geriye alalım göstermek için arkadaşlar. Bunu aldık. Gördüğünüz gibi Mortal Kombat'ın bir kopya oyunu var. Şimdi bunu taktık. Cihazımızı öne aldık. Aynı şekilde cihazımızı bir normal şekilde çalıştıralım. Bakalım görecek mi? Dediğim gibi bazı cihazlarda görüyor. Yani çipten çipe değişiyor büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, görmedi. Evet, tek reset yaptım, yine görmedi. Komple kapatıyorum şimdi. Cihazı açarken 3 reset yapacağım aynı şekilde. 1, 2, 3.
Biraz sapıttı sanki. Hadi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde neymiş? 3 resette açılıyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar ben farklı modellerde tek resette açıldığını da gördüm. Bilginiz olsun veya farklı şekilde direkt takar takmaz da çalışan cihazlar da var. Evet. Sorunsuz bir şekilde açıyor. Fazla bir cihaz denemenin anlamı yok arkadaşlar. Gösterdiğim gibi bu şekilde siz de cihazlarınıza denerseniz büyük ihtimalle sorunsuz bir şekilde açarsınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Like atın, yorum yapın. Sizden rica ediyorum. Ve şu abone sınırını geçebilirsek daha iyi videolar gelecektir.
Videomuzu izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bilginiz olsun. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizi destekleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve destekleyecek arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.